Merhaba sinema severler, sinemacıya hoş geldiniz. Ben Muhammed. Bugün bir incelemeyle daha karşınızdayız. Fragman incelemesiyle Suicide Squad'ın fragmanından bahsedeceğiz biraz. Daha önce de birkaç yerde bahsetmiştim aslında. Fragmandan değil de bu Suicide Squad'ın nasıl geleceği hakkında, nasıl olabileceği hakkında. Şu fragmanı gördükten sonra ben şunu söylüyorum. DC şeytanın bacağını kırdı. 10 numara bir şey bizi bekliyor gibi duruyor. Fragmandan söylüyorum bunu. Yani çünkü fragman dolu dolu, eğlenceli, aksiyonu bol, kadroyu gösteriyor tamamıyla. Yani o bütün <laughs> şaşasını tamamıyla vermiş durumda film. Yani daha önceki birkaç ara videolarımda da söyledim. Diğer inceleme videolarında da biraz bahsettim Suicide Squad'ın James Gunn tarafından yani yazılmasından. Ya bu adam bu işi yapıyor işte. Guardians'ta zaten kendini kanıtladı. Şimdi burada DC evreninde bir de Suicide Squad yapıyor. Tam kendi kalemli bir iş bu. Yani daha coşabileceği, daha uç noktalara gidebileceği, kaleminin böyle daha sivrildiği noktalara gidebileceği bir alan tanındı orada. Umarız Warner Brothers işe karışmaz. İlk Suicide Squad filmindeki gibi ve James Gunn'ın filmine dokunmadan bu filmi vizyona gönderirler. Filmin vizyon tarihi 8 Ağustos. Yani sineması açık olan ülkelerde sokacaklar. Açık olmayan ülkelerde de HBO Max üzerinden verilecek film. Tabii o zamana kadar bizim ülkemizde de sinemalar açılırsa bu filmi biz de sinemalarda izleme şansına sahip olacağız. Çünkü bu film bildiğiniz sinemada izlenmelik. Çünkü çok <laughs> tatlı gözüküyor yani. Benim için cidden çok tatlı gözüküyor. Süper kahraman janrasında böyle eğlenceli işler görmek, yani bir de yakışan karakterlerde böyle işleri görmek beni mutlu ediyor. Yani bu işi Thor'da da denediler. Thor'da yani çok olmuyor. Çünkü Mighty, kudretli bildiğimiz bir karakteri o şekilde yani abuk subuk şakalar yapan bir hale getirmek olmuyordu. Ama zaten böyle abuk subuk karakterlerin üzerine bu tarzda bir film yapmak süper oluyor. DC nasıl kendini kurtarır diyorduk. Yani James Gunn gibi yönetmenlerle çalışırsa işte böyle kurtarır. Kadrosu güzel olursa. Kadroda kimler kimler yok. Yani ilk filmdeki kadrodan olan insanlar var. Ama onun üstüne koyarak daha gelen bir kadro var. Suicide Squad'ın olması gerektiği gibi böyle kalabalık bir kadro var. Çünkü bunlar filmin her kısmında öle öle gidecekler yani. Yavaş yavaş azalacaklar. Öyle ilk filmdeki gibi aha bir tane bombayı nasıl patlatıyor, insanları öldürüyor diye göstermelik yerine tamamıyla o ekip o görev sırasında parça parça ölecek. Ben öyle tahmin ediyorum. Görevin sonunda herhalde 5 ya da 6 kişi <laughs> sağ çıkar. Gerisi Öbür tarafa giderler. Onu net olarak ben söyleyebilirim. Çünkü çizgi romanlarında da böyleydi, animasyonlarında da böyleydi. Bu işin böyle olması lazımdı. James Gunn da öyle düşündü sanırım ve kadroyu bu yüzden bu kadar yüksek tuttu. Çünkü aralarda hiç böyle umursamayacağımız karakterler de var. O yüzden burada ben biraz daha karakterlerde öleceğini çok fazla bekliyorum. Onu söyleyebilirim. Hani dediğim gibi fragman çok hoş gözüküyor. Eğer Warner Brothers karışmazsa bu işe çok eğleniriz bu filmde. Yani karakterler çok iyi ya. Harley tam istediğimiz gibi bir Harley olmuş gibi. Yani ilk filmdeki gibi işte sadece Tumblr'da insanların paylaşması veyahut da cosplay görüntüleri için değil, bildiğiniz baya baya Harley'lik yapacak gibi duruyor. Ondan sonra Rick karakteri, Joel Kinnaman'ın oynadığı, o ciddi asker pozundan çıkmış. O da bildiğiniz baya baya serseriye dönmüş, ortalıkta takılıyor. O süper <laughs> olmuş. Yani o giydiği tişört falan yıkıyor ortalığı. Ben onu da çok beğendim. İdris Elba geldi ya. O zaten ortalığı birbirine katacak karakterlerden bir tanesi. Yani King Shark. Onu da Sylvester Stallone'nin seslendirmesiyle duyacağız. O da çok güzel olacak. James Gunn'ın zaten standart kadrosu. Babasını, kardeşini zaten getirdi. <laughs> Kardeşi de filmde. Aynı şekilde Guardians'ta da oradaydı. Ondan sonra şu an aktörün ismini hatırlamıyorum. Kusura bakmayın. Guardians'ta Yondu'yu oynayan abimiz. O da yine kadronun içerisinde. Ya kadro yıkılıyor. Ben bu filmden beklentim var. Dediğim gibi bu filmle DC şeytanın bacağını kırıyor. Yani ister fanboyların ister normal izleyici kitlesinin tamamıyla herkesin izleyip eğlenebileceği bir tarzda. Yani Justice League gibi sadece belli bir zümreye, bütün o DC evrenini bilen insanlara değil de yani dışarıdan Marvel'da olduğu gibi herkesin izleyebileceği bir film olmuş bu. Yani ben sabırsızlıkla bekliyorum. Yani 8 Ağustos çıkacak. Daha birkaç fragman da atarlar. Onların üzerine de konuşuruz belki. Benden şimdilik bu kadar. Görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın efendim.